Cem evlerine gelmek istiyorum. Cem evleri ibadethane mi? Sema ibadethane.
Evet. Evet.
Peki sazla yapılan semah gösterisi ibadet mi?
O semah gösterisi değil.
Nedir o?
Gösteri demek bence burada Alevilere saygısızlık olur. Artı
Düzelteyim o zaman. Semah yapmak ibadet mi?
semah yapılmaz da. Semah dönülür.
Dönülür veya.
Semaha kalkılır. Semahın vakti gelir.
Semaha, tamam ben tekrar düzelteyim. Cehaletimi hoş görün.
Yok, estağfurullah, estağfurullah.
Semah dönülmesi ibadet mi?
Kesinlikle.
İbadet.
İbadettir efendim.
Hocam,
Yani ibadet işte Kur'an-ı Kerim'de diyelim zahiri ibadetler vardır.
Diyanet uzmanı,
Onlardan değil ama bir zikirdir. O anlamda bir ibadettir genel anlamda.
yani sazla semah dönülmesi ibadet midir değil midir hocam? Net. Şimdi seyircimizin de size hocam biraz net tavır alsın diyor.
Ha, ne, <laughs> tamam, net tavır alalım.
Yani tamam felsefe uzmanlığınız felsefe, eyvallah hocam da yani görüşleriniz anlaşılsın.
Evet ama yani ama şimdi onu söyledim ben. Tavrım belirli. Yani ibadet zikir anlamıyla, çünkü yani zikir anlamı geniş. İbadeti de içine alır. Yani semah diğerleri zikirdir ama ibadet değildir. Yani İbadetin dar anlamı vardır ve bu işte bildiğimiz namazdır, oruçtur, zekattır, haçtır.
Şimdi
Bunlar ibadettir. Kur'an'da ibadet olarak tanınır. Ama zikir anlamında tabii Allah'ı zikreder.
Pardon, onu siz namaz, oruç, hac gibi şeyleri ibadet olarak kabul ediyor musunuz? Ayhan Bey?
Sünni Müslümanlığın ibadetidir.
Hayır, ben Alevi olarak soruyorum.
Alevi Müslümanlar için bu tip zorunluluklar yoktur, kabul etmezler. Onların ibadeti cem ve semahtır.
Ben bir şey anlamakta zorlanıyorum. Şimdi Alevilik tamamen İslam'dan da soyutlamıyorsunuz ama İslam'da var olan şeyler Alevilikte yok diyorsunuz. Mesela işte namaz, oruç, hac, zekat.
İslam'da bakın bir şeyi hemen düzelteyim Sabahattin Bey. İslam'da var olan demiyorum, Müslümanlıkta var olan diyorum.
Müslümanlık, İslam aynı şeyler değil mi?
Aynı şeyler değil. Biraz önce de hatırlarsanız ara vermeden bu tartışmaya <laughs> kısmen müdahil olmuştuk.
Evet.
İslam eninde sonunda biricik olan bir dinin adı. Müslümanlık ise bu dinin insanda tezahür ediş biçimi. İnsan değişken. Çünkü koşullarımız değişken. Dolayısıyla bir İslam var ama birden fazla Müslümanlık var. Bu anlamda da Sünni Müslümanlar için ibadet şunlar şunlar şunlardır. Ben onlara karışmam. O konuda bir çalışmışlığım da yok. Bu konuda konuşmam da. Ama Aleviler için ibadet bence gerçek anlamda Kur'ani anlamıyla bile temellendirilebilir.
Bakın burada bir soru.
Cem'dir.
Hazreti Ali camide şehit edildi. Hazreti Ali camiye gider, orada ibadet ederdi.
Bunu nasıl izah ediyor Ayhan Bey diyor seyircimiz.
Peki o zaman ben de hemen o seyirciye şunu sormak isterim karşı soru olarak.
Hemen şurada sorun.
Hazreti Muhammed de başlangıçta Kabe'ye dönmezdi. Kudüs'e, doğuya dönerdi namaz kılarken. O seyircimiz bunu nasıl izah ediyor?
Diyanet İşleri Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Bayraktar burada.
İşte tarihsellik derken bunu kastediyorum.
Tabii ben şimdi kendi adıma konuşuyorum.
Kendi adınıza elbette ama elbette kurumun değil ama ya sonuçta siz oranın üyesisiniz.
Kurulun görüşü değil bunlar ama tabii yani biraz önce söylemeye çalıştığım gibi Hazreti Ali, Hazreti Muhammed ne yapıyorsa din adına, ibadetine o da yapıyordu. Ve Alevilerin bugün yapanları da var. Biraz önce efendim Kudüs'e dönüyordu tabii peygamber.
Kudüs'e dönüyor şeklinde bir beyanı oldu.
Yani çünkü daha önce ki dinlerde de Kudüs kutsal sayılıyordu. Dolayısıyla ancak Allah onu vahiyle Kabe'ye dön dediği zaman Kabe'ye döndü. Yani Kudüs'e dönmek, Kabe'ye dönmek, yani bu eğer biraz önce ibadetle zikir arasındaki şey gibi, ilişki gibidir. Yani her taraf Allah'ındır.
Bakın Malatya'dan Hasan Ak'tan Aleviler cennete ve cehenneme inanır mı diye soruyor.
Kur'an-ı Kerim
İnanır mı?
Hayır.
Allah Allah.
Aleviler cennete ve cehenneme inanmaz diyorsunuz.
Alevinin cenneti de cehennemi de bu dünyadadır.
Hasan Bey,
Beyefendi mümkün değil.
Ya evet.
Hasan Bey bir saniye.
Alevilikte böyle bir inanç yoktur. Aleviler cennete de inanır, cehenneme de inanır.
Evet.
Cenneti de haktır, cehennemi de haktır. Çünkü Hacı Bektaş Veli efendim imanın altı şartın olduğu gibi kabul ediyor. Ahiret gününe kabul ediyor. Mümkün mü yani cennetini, cehennemini reddeden bir Alevi inancı olabilir mi?
Ayhan Bey var diyor.
O zaman Müslüman değildir o zaman.
Evet Ayhan Bey cevap verin.
Eğer
Öyle şey mi olur ya?
Efendim burada
Müslümanlık
Evet bir saniye.
Hayır efendim.
dediğiniz sadece ve sadece biçimsel şartlarla sınırlı, tarihsel görünüşleriyle sınırlı bir Müslümanlıksa Aleviler sizin anladığınız anlamda Müslüman değildir. Ama Aleviler kesinlikle İslam bahçesindedir.
Hayır hayır. Efendim. Bak bak buyurun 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 buyurun.
Ama cennete ve cehenneme inanmıyorsunuz.
Çünkü Aleviler cennet ve cehenneme Sünni Müslümanlığın inandığı gibi inanmıyor. Bakın ne dedim?
Canım ayrı bir olay, ayrı bir olay.
Ayrı bir olay dediğiniz şey meselenin bütün karakterini değiştiriyor.
Hoppala, oho.
Siz cennet dediğiniz zaman öbür tarafta metafizik alemde bir uzama anlıyorsunuz. Oysa Aleviler diyor ki böyle bir yer yok. Cennet de cehennem de bu dünyadadır zaten. Cehennemde ateş olmaz, nar yoktur. Herkes odununu kendi götürür diyor.
Efendim bu Pir Sultan'ın,
Bunun anlamı nedir?
ama
Bunun anlamı
şimdi beyefendi
şimdi
şudur.
bakın, şimdi Ayhan Bey,
Bunun açık anlamı hiç.
odunu niçin götürüyoruz?
Pir Sultan Abdal cehennem dediğin dal odun yoktur.
Bunun anlamı şudur. Burada
Herkes ateşini buradan götürürüm demekle cennetin cehennemin olmadığını söylemiyor ki.
Demek.
cennet ve cehennem doğrudan doğruya zahiri anlamda değerlendirilebilecek bir şeydir.
Lütfen ya. Hayır efendim, hayır. Siz olayı demagojiye götürüyorsunuz Ayhan Bey.
Bunun demagojiyle ilişkisi yok.
Ne? İşte Pir Sultan Abdal söylemiş bunu.
Bunun batınilikle bir ilişkisi var.
16. asırda söylüyor Pir Sultan Abdal bunu.
Ve siz Pir Sultan'ı zahiri olarak okuyorsunuz.
Cehennem dedi.
Bir sünni gibi okuyorsunuz Pir Sultan'ı.
Hoppala. Canım bırakın.
İşte yani beyefendi bakın
Sadece bu yaptığınız.
Ama şimdi
bunlar demagojik laflar. <laughs> Karşıdakini kamu nazarında pasifize etmek için işte Hasan Meşeli Sünni gibi düşünüyor gibi böyle
Nasıl yani? Estağfurullah, sizi
evet,
böyle lütfen ya
pasifize etmek ne haddime benim.
şimdi
Evet, Alevilerde cennet ve cehennem yok beyanını değerlendirir misiniz hocam?
bırakın ya. Nasıl öyle şey mi olur?
ben tabii Ayhan Bey'e bu konuda katılmıyorum ama insanların genel Alevilik de bunun var olduğuna inanıyorum ve bildiğim Aleviler de bunu kabul ederler. Ama tabii her Sünni'de olduğu gibi her Alevinin de kendine ait bir yorumu olabilir ama bu kişiseldir.
Ha. Yok, Ayhan Bey kişisel değil.
O kadar.
Belli bir
Bilmiyorum
Hayır bu
gruba, belli bir kesime
kendi adıma ama
konuşuyor.
dayanıyor herhalde.
burada
Buna dayanıyorum.
Evet. Nedir o?
Alevilerin en temel metni İmam Cafer buyruğuna.
Nedir o? Açar mısınız?
efendim ama
İmam Cafer buyruğu.
Ne diyor?
şimdi
Şimdi beyefendi bakın
Bunda cennet ve
biraz önce
Ayhan Bey, İmam Cafer buyruğu diye bir buyruk yoktur.
cehenneme dair hiçbir şey yoktur.
O Şeyh Safiüddin buyruğu.
evet,
Buyruksuz bir Alevilik düşünüyorsanız hiç düşünmeyin.
Hayır. Bakın. Ya bir dakika şimdi İslam
şimdi
Buyurun buyurun.
tarihinde elimize İmam Cafer buyruğu diye bir buyruk geçmemiştir. O Şeyh Safiüddin İshak Erdebili'nin ondan sonra gelen tarikat saliklerinin yazdığı birçok eklemelerdir onlar.
O. Bu buyrukta orada cennet cehennem yok
Hayır. İmam
Bu
mu?
Cafer'in sözü yok onlar.
meseleye hiç değinilmez.
hayır
Hayır, hayır.
Cennet ve cehenneme.
ama yok, yoktur anlamı çıkmaz
Hiç değinilmez. Hiç
Onlar hep
oradan.
değinilmez.
Hayır.
Pardon
hurifilik içinde olur.
En temel kitap bir anlamı yok.
Ama
İmam-ı Cafer Sadık buyruğu Alevilerin Kur'an-ı Kerim'i gibi bir şey mi?
Hayır, hayır.
Kur'an-ı Kerim'i denilemez. Alevi ama Alevi erkanını belirleyen, Alevi inancının sınırlarını çizen en temel metindir.
Ama ve burada cennet cehennem yok.
Bu meseleye hiç değinilmez.
Peki öldükten sonra dirilme.
Ölmek yoktur Alevilikte, Hakka yürümek vardır. Dolayısıyla Sünni İslam'ın öyle bir şey yok.
Hakka yürüdükten sonra dirilme diyelim hocam.
Çünkü ölen kişi bizim anladığımız ya da popüler Müslümanlığın anladığı gibi yok olan ve daha sonra tekrar halk edilip diriltilecek olan değildir. Ölen kişi, Hakka yürüyen kişi hala buradadır. Hala buradadır. Farklı formlar altında buradadır.
Hasan Bey buna ne diyorsunuz?
Hayır efendim, katılmıyorum.
Hocam?
hayır yani şimdi ölüm hakka yürümek olsun, işte ölmek olsun. Yani bu cennet cehennemin olmadığı anlamına gelmeyeceği gibi ölümsüzlük anlamına da gelmez. Yani bu dünyada tabii insanlar ruhuyla ölümsüzdür. Ruh ölümsüz kabul edilir. Hatta cennette ve cehennemde diriliş ruh ve bedenleyse ki bazı İslam düşünüyor böyledir. Bedenimiz de şeydir efendim ölümsüz öbür dünyada.
Evet, temel
Dolayısıyla bence Alevilikte de cennet cehennem şeyleri vardır, inançları. Başka Alevi bunu gösteren birçok metin var. Burada da var. Yani dolayısıyla tabii kişisel yorum tabii.
ama bu çok önemli bir ayrım bu. Yani Ayhan Bey ısrarla, Ayhan Yalçınkaya ısrarla ki bu konularda uzman, Alevilikte cennet ve cehennem diye bir şey yoktur, kabullenmiyor.
Yani zaten
Hasan Bey de ki önemli Alevi.
hayır Ayhan Bey'in okuduğu şiirden Ayhan Bey'in anladığı anlamda şey çıkmaz.
Henüz şiir okumadım ama birazdan okuyacağım.
Hayır yani okuduğunuz nefes şiir neyse Pasajdan bu çıkmaz ki. Yani aksine odununu götürür diyor. Demek ki odun götürmek neye? O zaman odunsuz gitse denseydi biraz daha <laughs> Ayhan Bey'i
Herkes ateşini buradan götürür diyor. Var işte orada cennet cehennem var.
Evet, odununu götürmek ne?
anlardık.
Şimdi bakın hemen burada gene Tanrı'ya ilişkin birçok deyiş var. Allah'a ilişkin. Ve bunlardan bir bölümü de cennet cehennemle ilgili.
Nedir o?
Bir bölümü de. Ve burada cennet ve cehennem düşüncesiyle alay ediliyor. Dalga geçiliyor. Örneğin kazanlarda katranların kaynarmış, yer altında balıkların oynarmış, on bir dünya kadar ejderhan varmış, şerbetçi mi satarsın, şerbet mi satarsın, yılancı mısın? Örneğin. Ya da bakkal mısın, teraziyi neylersin, işin gücün yoktur, gönül eylersin, kulun günahını tartıp neylersin, geçiver suçundan, bundan sana ne? Ya da Behlül danam aydur cennet yarattın, nice kullarını cehenneme attın, nicesin ateşi aşk ile yaktın, yakıp da neylersin, bundan sana ne? Daha böyle birçok örnek var.
Ama burada şuna
Efendim her dinde var bu.
Ve hayır, her dinde yok.
Her dinde
Bu her dinde yoktur.
var.
Bu heterodoks inançlarda vardır.
Bu var işte istiare yapıyor.
Her dinde yoktur.
Mecazi manada mücerret olaraktan.
Hristiyanlıkta göstersenize. Her dinde varsa Yahudilikte gösterin, Hristiyanlıkta gösterin, Sünni İslam'da gösterin.
neyi şimdi
Madem her dinde varsa bu tip bir deyiş.
Peki Neyzen Tevfik'e ne dersiniz?
Bu sadece ve sadece
Neyzen Tevfik
tabii
Neyzen
Alevi midir?
heterodoks inanç
ya
Tevfik'i soruyor.
sistemlerde.
efendim yok.
Buyurun, Neyzen Tevfik Sünnidir.
Ne demişti?
Neyzen Tevfik.
Buna şimdi
Neyzen Tevfik alay ediyor.
Neyzen Tevfik, Neyzen Tevfik.
İşinize geleni kabul ediyorsunuz.
Hayır, Neyzen Tevfik'i hiç reddetmiyorum.
Neyzen Tevfik Sünnidir.
Neyzen Tevfik tasavvuf ehlidir ve biraz önce hocama dedim ki tasavvuf ehliyle Alevilik dedim.
Şimdi bakın öyle müsteçen Ayhan Bey.
Yan yana gelir bazen, temas eder.
Bakın
buna
Hiç reddetmedim.
Neyzen Tevfik Kolaylı bir sünnidir. O kadar müsteçen deyişleri var ki Allah'a neler söylüyor.
tabii
Yani burada onu söyleyemem ben.
bunlar tasavvuf dilinde şatahat denir efendim.
Bakın Neyzen Tevfik,
Yani bu tür şeyler söylenebilir.
Meyde Mevlevi, neyde Mevlevi, meyde Bektaşiyim diyor.
Yani
Ama Sünni bir ailenin çocuğu.
Tanrı'ya nazımdan söyler
Evet.
biz o temas noktasını
insanlar bunları. Evet.
Yani o konuya biz o konuyu Alevilikle ayniyet içerisinde gösteremeyiz yani.
reddetmiyoruz zaten. Bana Alevi öğretisinin içinde cennet ve cehennemin işlevini anlatın yeter.
Sonra bunlar okuduğunuz şiirler bir Alevi,
Efendim işte
Buyurun, varsa işlevini anlatın.
yanlış burada
elinizdeki kitabı yazan yazmış işte o şekilde.
İşlevini anlatın diyorum.
bir,
Efendim bakın bunun içinde şimdi Ayhan Bey bakın bu konuda işte pagan ve Şuibi, Kalenderi özellikle Hurufilik.
Ne işe yarar cennet ve cehennem Alevilikte? Onu söyleyin bana. Böyle bir şey yok ki.
Hurufilikte o konuyu işliyorlar. Ama hurufilik demek Alevilik demek değildir ki.
Hiçbir soru yanıtlamıyorsunuz.
Lütfen. Hayır.
Alevilikte cennet ve cehennemin işlevi nedir var diye iddia ediyorsanız.
Var efendim.
İşlevi nedir işlevi?
Var efendim.
İşlevi ne? Ne işe yarıyor?
Allah Allah.
Sünni Müslümanlıkta bir işe yarıyor.
Canım öyle onu
Sünni Müslümanlıkta bir işlevi var cennetin ve cehennemin. Alevilikte ne işlevi var onu söyleyin bana. Madem var söyleyin.
var, işlevi var efendim.
Söyleyin.
Ne demek yani
Varsa var.
yani
Ya var işlevi var diyorsunuz ama hiçbir şey söyleyemiyorsunuz.
bu konuda canım
şimdi
Varsa söyleyin diyorum.
siz devamlı demagoji
efendim bakın
Ne demagoji?
yapıyorsunuz. Yani
şimdi
Yanıtınız yoksa demagoji yapıyor demeyin. Ya
bu
tabii ben
yanıtı verin ya da demagoji yapıyor demeyin.
dünya ahiretin tarlasıdır.
Evet hocam.
Aleviler adına yani Alevi olarak konuşacak değilim ama Müslüman olarak ve Aleviliği de az çok bilerek konuşmak istiyorum.
Evet hocam.
Yani burada işlev nedir? Yani eğer bir Alevi iyiye kötüye inanıyorsa, efendim ve bir tanrı varsa bir işlevi olduğunu söyleyebiliriz Alevilere göre.
Evet. Seyircimiz yine soruyor.
Ancak burada şunu vurgulamakta yarar var. Mesela siz oradan bir şiir okuyorsunuz ama olabilir. Bunlar otorite mi gerçekten Alevilikte? Yani Alevilikte biliyorsunuz bir efendim dede var, imam var, neyse herhangi bir şiir tabii
Yani bir şiir, bir şiir kaynak olabilir mi?
Şimdi hocam
Vesika
olamaz yani
bakın, bakın, bakın.
olabilir mi?
olamaz tabii yani.
Vesika olabilir mi?
Şimdi Sayın Önkibar bakın.
Yani şiir.
Hacı Bektaş Veli diyor ki ben ölünce üç iyi dostum vardır. Birincisi malım, ikincisi yoldaşlarım, üçüncüsü iyiliğimdir. Ben ölünce diyor evde kalan malımdır. Yolda kalan yoldaşlarımdır. Yalnız benimle gelen iyiliğim, amelimdir diyor. Buyurun işte. En güzel cevabı Hacı Bektaş Veli vermiş.
Bunlar otoritedir hocam. Neden biliyor musunuz? Şundan otoritedir. Alevilikte bildiğimiz gibi 7 büyük ozan vardır.
Evet.
7 kutlu insan. Bunlar Nesimi, Hatayi, Fuzuli, Yemini, Virani, Pir Sultan ve Kul Himmet.
Tamam.
Doğru.
Ve bu insanların, bu kutlu insanların dizeleri bizim için, Alevilik için son derece önemli referans kaynağıdır. Niye? Çünkü Alevilik zaten sözlü kültüreldir. Bir özellik gösterir. Yazılı kültürel değil.
Evet.
Bu açıdan çok
Yani
Ayhan Bey,
önemlidir.
bana göre yazılılar da var ama evet
Çok önemlidir.
Alevilikte dedelik kurumu şeyhlik midir, şıhlık mıdır bugünün
tabii.
Hayır, hayır, hayır.
deyişiyle cenazeyi o mu kıldırır? Alevilik dedelik kurumunu izah eder misiniz diyor Elazığ'dan bir seyircimiz.
Alevilikte hemen en kolayından başlayalım. Cenaze törenlerini yürüten tabii ki ideal, istenen bunun dede tarafından yapılmasıdır ve asli olarak da dede yapmalıdır. Fakat pratikte durum biraz farklıdır. Çünkü ister istemez Alevilerin karşılaştıkları toplumsal koşullar, dedelerin mevcut içinde bulunduğu koşullar nedeniyle Aleviler de artık belirli bir ana kadar, özellikle örgütsel faaliyetlerinin yoğunlaştığı ana kadar imamları kullandılar bunun için. İmamlar kaldırdı cenazelerini.
Peki.
Fakat artık yavaş yavaş tekrar dedelerin kaldırılmasına dönüyoruz.
12 İmam Alevi önderleri miydi? Hacı Bektaş Veli namaz kılar mıydı diyor. Denizli'den yine bir seyircimiz.
Şimdi Hacı Bektaş Veli'nin namaza ilişkin tutumunu hemen şöyle kendi sözünü de okuyabilirim ama tabii ki Aleviler için 12 imam Hazreti Ali'nin soyundan gelen bir şeyi ifade eder.
12 İmam Alevi önderleri miydi? Evet. Hacı Bektaş Veli namaz kılar mıydı?
Dolayısıyla Hazreti Ali'nin üstünde taşıdığı bütün değerleri 12 imamlar da taşır. Çok özel bir yerleri vardır. Kurucu bir özellikleri vardır. Ama 12 imam Aleviliğe Safavilik üzerinden kazandırılmıştır. Kısmen farklı bir biçimde. Hacı Bektaş Veli'nin namaz kılma meselesine gelince, Hacı Bektaş Veli bizzat kendi sözleriyle bize kadar gelen namazı zaten zahiri bir pratik olarak görür ve sadece bu zahire takılıp kalanlara uygun görür. Hacı Bektaş Veli zahire takılıp kalmış değildir ki o hakikat mertebesindedir benim için.
Sayın Beşeri?
Şimdi bu çok önemli bir hassas bir konu.
Evet.
Hassas bir konu. Şimdi Hacı Bektaş Veli'nin Bizzat Molla Sadreddin'e yazdırdığı Makalat adlı eserinde şuna temas ediyor. Bugün Makalat'ta bizzat Hacı Bektaş'ın kendi sözleri.
Makalatta. Ne diyor efendim?
Diyor ki elif kıyama benzer. Dal kaideye benzer. Adem'in ilk oğlanlık hali sabah, bülûğ hali öğle, yiğitlik hali ikindi, kocalık hali akşam, ölüm hali yatsı namazına benzer. Uyuyup uyanmak, ölüp dirilmeye benzer diyor. Buyurun.
Buyurun. Cevabını verin.
Buyurun.
Evet, evet yani.
Bunu ben söylemiyorum ama <laughs> bunu bizzat kendi söylemiş.
Ve
Molla Sadreddin'e yazdırmış.
Evet Ayhan Bey.
aynı Hacı Bektaş Veli insanları tasnif ediyor ve biraz önce söylediğim gibi istiyorsanız makalatından sayfa numarasını da vereyim ve diyor ki namazda, oruçta kalanlar sadece zahittir. Bunların gıdası da bunlardan ibarettir.
Ama burada önemli bir husus var Ayhan Bey.
Oysa amaç nedir? Amaç hakikate, toprakla bir olmaya ulaşmak.
Evet hocam.
Efendim onlar da doğru. O dediğin de doğru.
Yani bu ama
Evet hocam.
Ama bunu söyleyen de kendi.
yani
Evet Sayın Bayraktar.
buradan şu çıkmaz.
Ya bunu söyleyen de kendi.
Hacı Bektaş Veli'nin namaz
Sayın Bayraktar.
Ha.
kılmadığı, oruç tutmadığı çıkmaz. Çünkü neden? Hacı Bektaş Veli Kur'an'ı iyi bilen alim zatlardan birisidir. Neden biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de eğer namazı, orucu yani ibadetleri biz ruhuna uygun olarak yapmazsak orada takılır kalırız ve Maun suresinde Allah ne diyor?
Şimdi hocam.
Namazı şeklen kılanlara yazıklar olsun diyor. Niye diyor?
Hocam mesele şu. Hacı Bektaş Veli heterodoks bir derviş miydi değil miydi?
Burada her bilgin değildi.
Heterodoks bir derviş Sünni miydi Hacı Bektaş Veli?
Sünni kabul et, Alevi kabul et. Heterodoks kabul değildir.
Sünni kabul edemeyiz. Sünni olduğunu iddia ettiler ama sonunda bu çürütüldü.
İster kabul et, ister kabul etme. Yani ben ayırmıyorum bakın.
Bu ben ayırıyorum.
Siz ayırabilirsiniz ama ben heterodoks değil.
Siz bir Alevi önderinden söz ediyorsunuz.
Yok Alevi önderi.
Alevi önderinden söz
Tabii.
Hayır.
ediyorsunuz siz
Evet.
Piri.
Tamam.
Anadolu'da bütün Alevlerin piri o.
ve Alevilerin kurucu unsuru olduğunu
Piri.
Piri.
Tamam.
söylüyorsunuz. Sonra da namaz kıldığını iddia ediyorsunuz.
Serçeşme.
Tabii.
Hayır.
Şimdi Ayhan
Çünkü namaz bu öğretide yer almıyor.
Bey bu
Olur mu ya?
Namaz
hassas bir konu.
Olur mu?
bu öğretide yer almıyor.
Yok.
Şimdi Sayın Hocam
Üzgünüm.
Ben yok.
bakın. Şimdi Ayhan Bey bir
Üzgünüm.
Oo.
saniye.
Bu öğretide namaz diye bir şey yok.
Şimdi bu biz bir saniye.
Hayır.
Hiçbir yerinde yok.
Şimdi bugün şunun üzerinde duralım.
Evet.
Bu tabii çok hassas bir konu. Hacı Bektaş Veli Nişabur'dan Hoca Ahmed-i Yesevi'nin 5. postnişini Lokman Perende Diyar-ı Rum'a bir eren gönderecek. Kim darı çeç üstünde 2 rekat namaz kılarsa ve o darı çeçi bozmadan onu o görevi ifa ederse velayet makamı onundur dedi mi demedi mi?
Tabii.
Hacı Bektaş Veli dedi ki ben yaparım dedi. Seccadesini serdi. Bismillahirrahmanirrahim dedi. 2 rekat kıldı ve seccadesini kaldırdığı zaman darı çeçin asla bozulmadığı görüldü. Ve kendisine velayet makamı o emareler verildi. Diğer Rum'a gönderildi. Bugün Alevi aynı cemlerinde, Alevi deyiş ve duaz imamlarında Sayın Ayhan
Evet. Evet. Ayhan Yalçınkaya.
Bey Yalçınkaya, Sayın Hocam, Alevi deyiş ve duaz imamlarında darı çeç üstünde namazın kılan Hünkar Hacı Bektaş Veli değil mi? Bu denildi mi denilmedi mi?
İki şeyi birbirine karıştırıyorsunuz.
Hoppala.
Alevi mitolojisiyle Alevi tarihselliği farklıdır.
Ben ne dedim? Namaz konusu hassas bir konu.
Namaz konusu hiç de benim için hassas bir konu değil. Namaz da herhangi bir konu gibi tartışılabilir. Eninde sonunda namaz tarihe ilişkindir, dünyaya ilişkindir. Cennete gittiğinizde namaz kılmanız istenmeyecek sizden. O yüzden dünyaya ilişkin hiçbir şey hassas bir şey değildir. Siz Alevi mitolojisiyle, Alevi mitolojisinin unsurlarıyla darı çeç üstünde namaz kılmak gibi tarihsel gerçekliği birbirine karıştırıyorsunuz.
Bak bak bak.
Mitolojiyi tarih yerine koyuyorsunuz, gerçektir diyorsunuz.
Allah Allah.
Mitoloji gerçek olarak, tarihsel bilgi olarak kullanılmaz, anlamlandırılır.
Efendim ben makalattan, tarihi kaynaklardan bahsettim.
Yani biz şunu yaparız.
Siz teviline gitmeyin.
Bakın, siz sadece bir mitolojiden söz ediyorsunuz.
Siz teviline gitmeyin, yorumuna gitmeyin.
Buna
Ben bunun tarihi kaynaklardan izahını yaptım ben.
siz bunun tarihsel bir gerçeklik olduğuna mı inanıyorsunuz?
Canım bakın hoppala.
Tarih biliminin ışığında. Tabii ki böyle bir şey yok.
Şimdi var.
Bu mitolojinin ürettiği bir malzemedir.
Canım siz yok dersiniz, o ayrı bir olay.
Bu mitolojinin
Ama burada
Ama
ürettiği bir malzemedir ve bu malzemeyi anlamlandırmak gerekir.
şu var. Yani diyelim ki bu mitoloji olsun. Mitoloji olsun. Diyelim ki kabul edelim. Ama Alevilerin namaz kılmaz veya kılmaması gerektiğini söylemek başka bir şey.
Hocam, Aleviliğin kaynağı nedir?
Yani Aleviler namaz kılar. Ben gördüm Alevileri.
Kılan Alevi vardır. Ben Aleviler namaz kılmaz demiyorum.
Yani evet tamam.
Arada fark var. Aleviler namaz kılmaz demiyorum. Alevilikte namaz diye bir ibadet yoktur diyorum.
Heh. Olur mu canım?
Evet.
Şimdi hem Aleviler namaz kılar diyeceğiz hem de Alevi'de ibadet bu bir çelişkidir.
Aleviler namaz kılar. Aleviler Sünniliğin baskısı altında kalır, gizlenmek için namaz kılar.
Yok efendim, hayır hayır yok.
Aleviler namaz kılar,
Niye gizlenmez? Ben
ya
pragmatizminden kılar vesaire.
tanıdığım zaman Alevi yok yok yok.
o gizlendikleri doğru, o baskı yapılmış, zulüm yapılmış.
Ama Alevilikte Aleviliğin kaynakları
Evet.
O zulüm yapıldığı doğru.
neyse o kaynaklara bakarız. Bu kaynakların en başında da sözlü kaynaklar gelir ve burada namaza dair bir şey yoktur.
Şimdi biraz önce söylediğiniz 12 imam, 12 imam, 12 imam namaz kılmıyor muydu?
Yanlarında değildim.
Olmaz o zaman. Bak şimdi arkadaş tarihi bir kaynaktan bahsetti, yanlarında değildim diyorsun.
Bakın. Ha, o tarihi kaynağı da ben aynı şekilde sorgularım.
O itiraz ederken.
Çünkü şundan, şundan, şundan yanlarında değildim derken şunu kastediyorum.
Olmaz efendim. Yani biz kendimize göre bir Alevilik çizebiliriz ama bütün Aleviler adına namaz yoktur, oruç yoktur diyemeyiz yani.
Kendimize göre değil. Aleviliğin kaynakları nedir? Bir, şu buyruktur.
Evet. Evet.
Elimizde kalan yazılı belgelerden en önemlisi.
Tamam. Tamam.
Evet elbette.
İki, Hacı Bektaşi Veli'nin makalatı velayetnamesidir vesaire.
Hı. Tamam.
Ne kadar şüpheli tartışmalı olursa olsun eninde sonunda.
Evet. Evet.
Ve üç, en önemli kaynağımız sözlü kaynaklarımızdır.
Evet.
Sözlü kaynaklarımız.
Ve biz bu kaynaklara bakarız.
Sözlü
Bunlar arasında birbiriyle tutarlılık göstermelerini bekleriz. Bunların hangi biçimde nasıl okunacağı da çeşitli bilimsel yöntemlerle tespit edilir.
Evet, değerli seyirciler.
Evet. Dolayısıyla bu halde bakıldığında da Alevilik öğretisi içinde namaza yer yoktur. İhtiyaç yoktur çünkü. İhtiyaç yoktur.
Olur mu ya? <laughs> Yok yok.
Evet,
Bu öğretinin namaza ihtiyacı yok.
Yok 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 efendim.
Tabii ki ihtiyacı yok.
Yani size göre olmayabilir ama birçok Alevi'ye göre geçmişte de bugün de vardır. Yani böyle.
evet.
Alevilere göre olabilir. Aleviliğe göre yok.